Ya Erhamer Rahimin. Subhaneke ya men la yeşkuruhu sem'un an sem'in ve la şanun an şan ve ya men la tuliduhul mesail ve ya men la yetadarru bi ilhahil mülhin. Edikna berde affike ve halaveti rahmetik. Allah'ım affının serinliliğini, rahmetinin tatlılığını tattır bize ya Rabbi. Affının serinliliğini, rahmetinin tatlılığını tattır bize Allah'ım. Affının serinliliğini, rahmetinin tatlılığını tattır bize ya Rabbi. Edikna berde affike ve halaveti rahmetik. Allahümme inna ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Allah'ım seni hakkıyla zikretmek için bizlere yardım eyle. Sana hakkıyla şükretmek için bizlere yardım eyle. Seni hakkıyla zikreden kullardan eyle. Sana hakkıyla şükreden kullardan eyle. Allahümme emle kulubena bi'aşkike ve muhabbetike ve mehafetik. Allah'ım kalplerimize senin sevgini ilka eyle ya Rab. Yunuslar misali, Mevlana'lar misali sana aşık olmayı bizlere nasip eyle. Senin korkunu da ihsan eyle. Senden başkasından korkmaktan da muhafaza eyle. Allah'ım lütfunla kereminle dualarımızı kabul eyle. Allahümme es'idna bi rıdâike ve likaik. Allah'ım ölmeden evvel rızanı kazanmak ile bizleri mesut eyle. Ölmeden evvel sana kavuşmak ile bizleri mesut eyle. Mütü kable en temütü. Ölmeden evvel nefislerimizi öldürün sırrına mazhar eyle. Ölmeden evvel sana kavuşmayı nasip eyle. Allah'ım bizleri kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Resulullah'ı rüyalarımızda görmeyi nasip eyle. Yaşadığımız müddetçe Resulullah'ın şefaatini üzerimize eyle. Ölüm anında şefaatini ihsan eyle. Mahşerde, kabirde, sıratta şefaatini ihsan eyle. Firdevs'te bizleri kendisine komşu eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. İndeke ya Allah, ya Allah, ya Allah. Radina billahi Rabben ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem Resulen ve Nebiyya. Ya Erhamer Rahimin. Bir kul üç defa Ya Erhamer Rahimin dediğinde Allah der ki, buyur kulum iste, istediğin verilecektir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan tüm hatmi şerifleri, Yasin şerifleri, tekbirleri, tehlilleri, tefricileri, neler okunmuşsa Allah'ım lütfunla kereminle dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Senin rızan için toplanmış olduğumuz mekandan sana arz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, Hace kainat, kainatın hocası, Şefi'ül Usa, asilerin şefaatçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, şerif ruhu tayyibelerine, cemi Peygamberi İzam ve Resul-i Pikam aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervah-ı tayyibelerine, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Amr, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Amr ve cemi ashab-ı kiramın ervahine, analarımızdan, babalarımızdan, akrabalarımızdan, komşularımızdan, sevdiklerimizden irtihal eden beka edenlerin ervahine, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tüllâ, huffaz, bir cümle hameli Kur'an'ın ervahine, 36 meşayihimizin ervahine, diğer turuk ali'nin meşayih ve müntesiplerin ervahine, 36 Osmanlı padişahlarımızın ve etbaının ervahine, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza, Mus'ab bin Umeyr, Abdullah bin Cahş, tüm şühedanın ervahine, Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin, Hendek, Harre, Çanakkale, Kurtuluş Savaşı, Dünya Savaşı şehitlerimizin ervahine, Mavi Marmara şehitlerinin ervahine. Furkan'ı rüyada gördüler. Sordular Furkan'a, ey Furkan, halin durumun nasıldır, neredesin diye sordular. Furkan dedi ki, şehitlerin piri, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza Efendimizin yanındayım dedi. Allah'ım bizlere de şehadet ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım vatanımızda nöbet beklerken şehit düşen tüm askerlerimizin ve polislerimizin ervahine, dünyanın dört bir tarafında kafirlerle harp ederken şehit düşen tüm şühedanın ervahine, Allah'ım Mekke-i Mükerreme'de yatan Resulullah'ın bir tanesi, müminlerin annesi Hazreti Hatice'nin ervahine. Çok severdi Resulullah onu. Bir gün kapı çaldı. Tık tık tık. Kapıyı açtılar. Hazreti Ayşe Hale gelmişti. Hazreti Hatice'nin kardeşinin ismi Hale. Onun sesini işitince derin derin düşüncelere daldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hale gitti, Ayşe annemiz Efendimizin yanına gelmişti. Baktı ki yine Hatice'yi düşünüyor. Ya Resulallah, hep Hatice, hep Hatice, bak Allah sana daha güzel hanımlar vermiş dediğinde, ey Ayşe, bu hususta beni rahatsız etme. Çünkü Hatice bana ilk iman eden kişi, altı çocuğumun annesi buyurdu Resulullah. Çok severdi. Siz de eşlerinizi sevin, kıymet verin, değer verin, onları el üstünde tutun. Allah'ım yuvalarımıza huzur ihsan eyle ya Rabbi.
Cennet-i Mualla'da yatan tüm ashabın ehli beytin ervahine, Altınoluk'un altında yatan İsmail Aleyhisselam'ın Hacer validemizin ervahine, Rukn-i Yemani ile Hacer-i Esved'in arasında yatan 70 peygamberin ervahine, Allah'ım Medine yolunda garip kalmış Resulullah'ın zevcesi Hazreti Meymune annemizin ervahine, Cennet-i Baki'de yatan tüm ehli beytin, tüm ashabın ervahine, Hazreti Ebubekir Sıddık, Ömer-i Faruk, Hazreti Osman'ın ervahine. Çok severdi Osman'ı Resulullah. Zinnureyn denir ona, iki nur sahibi. Neden? Çünkü Resulullah'ın iki kızını almıştır. Biri vefat edince diğerini vermiştir. Vallahi eğer bir kızım daha olsaydı onu da Osman'a verirdim buyurdu Resulullah. Hazreti Osman'a dedi ki bir gün Resulullah, dedi ki ya Osman çek bakalım dedi okunu. Çek dedi okunu dedi, atabildiğin kadar kuvvetli at dedi. Hazreti Osman okunu çekti attı, Cennet-i Baki'nin o tarafa doğru düştü. Dedi ey Osman, niçin dedi okunu yavaş attın dedi. Efendimiz ona demişti ki at okunu, okunun düştüğü yer senin kabrin olacaktır demişti. Niçin dedi yavaş attın? Ya Resulallah, senin evinden, senin kabrin olacak yerden uzak olmak istemedim dedi. Ey Osman, keşke biraz daha hızlı atsaydın. Zira senin kabrin ile benim kabrim arasındakiler cennetliktir buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım başta Resulullah Efendimiz'i, Hazreti Osman Efendimiz'i ve ashabını şu anda bu kullarını bizleri ismen haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım şu andaki cemiyetimizden kendilerine haberdar eyle ya Rabbi. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, özellikle buraya teşrif eden kardeşlerimizin, hatmi şerif okuyanların geçmişlerin ruhu için, tüm mümin müminatın ervahine hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Tarafımızdan kendilerini haberdar eyle. Allah'ım memnun eyle, mesrur eyle, kabirlerini pürnur eyle, makamlarını cennet eyle, şefaatlerine nail eyle, şikayetlerinden muhafaza eyle. Allah'ım kabrin meşakkatinden onları da bizleri de emin eyle. Hazreti Osman bin Maz'un Ensar'ın ilk vefat edeni Medine'de. Efendimiz onu Baki' mezarlığına defnedin. Geldi alnından öptü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onu alnından öptü Efendimiz ve akabinde buyurdu ki Allah'a yemin ederim ki aranızda eğer kabir azabı görmeyecek bir kişi olsaydı o da Osman bin Maz'un olurdu buyurdu Resulullah. Kabir Kafiri Efendimiz böyle gösterdi kaburga kemikleri. Kafiri öyle sıkacak ki kaburga kemikleri şak diye birbirine geçecek. Müslüman ise iki dostun yıllardır birbirini görmemiş, iki dost birbirleriyle sarılırlar, böyle beli hafiften kitler ya, sevinç sarılmasıyla Allah'ım bizim halimizi öyle eyle ya Rabbi. Kabrin meşakkatinden emin eyle. Allah'ım bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Kabir azabından muhafaza eyle. Hayat ve ölüm fitnesinden muhafaza eyle. Kötü kadınlardan, kötü erkeklerden muhafaza eyle. Allah'ım büyücülerden muhafaza eyle. Aramızda büyü yapılan varsa Beytullah hürmetine, Resulullah hürmetine o büyüleri iptal eyle ya Rabbi. İptal eyle ya Rabbi. Allah'ım sihirlerden muhafaza eyle. Fitnelerden muhafaza eyle. Fesatçılardan muhafaza eyle. Hasetçilerden, kıskançlardan muhafaza eyle. Allah'ım lütfunla kereminle ya Rabbi şeytanlardan muhafaza eyle. Cinlerden muhafaza eyle. Şeytanlaşmış insan ve cinlerden muhafaza eyle. Allah'ım 70 şeytan gücündeki nefislerimizin şerrinden muhafaza eyle. Allah'ım lütfunla kereminle tembellikten muhafaza eyle. Cimrilikten muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, sızlamayan kalpten muhafaza eyle. Akmayan donuk gözlü olmaktan muhafaza eyle. Allah'ım Resulün neden sığınmışsa onlardan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım lütfunla kereminle ya Rabbi evlerimize bereket ihsan eyle. Huzur ihsan eyle, nur ihsan eyle. Evi olmayanlara, özellikle şu İstanbul şartlarında çok zorluk çeken kardeşlerimiz var. Allah'ım geniş evler ihsan eyle. İşi olmayanlara hayırlı işler ihsan eyle. Eşi olmayanlara salih saliha eşler ihsan eyle. Evli olanları birbirlerine aşık eyle. Muhabbetlerini müjdat eyle. Huzurlarını bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım evladı olmayan kullarına alay ediyorlar ya Rabbi. Şu kısırdır, bunda kusurdur diyorlar. Onların gönüllerini incitiyorlar ya Rabbi. Sen Allah'sın Allah'ım. Lütfunla kereminle Zekeriya Aleyhisselam'a müjdelediğin gibi ve beşşernahu bi gulâmin halim. Biz Zekeriya'yı halim selim bir çocuk ile müjdeledik. Yahya ile müjdeledik buyurdun Allah'ım. Evladı olmayanlara bir Yahya müjdele ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Allah'ım evlatlarımızı hayırlı eyle. İslam'a hizmetçi eyle. Müttakilere imam eyle. Allah'ım bizleri ve evlatlarımızı secdeye aşık eyle. Kur'an'a aşık eyle. Kur'an kurslarına aşık eyle. Medreselere aşık eyle. Dostlarına aşık eyle. Beytullah'a aşık eyle. Halilullah'a aşık eyle. Kelimullah'a aşık eyle. Ruhullah'a Allah'a aşık eyle. Habibullah sevgili Muhammed Mustafa'ya aşık eyle ya Rabbi. Allah'ım rüyalarımızda görmeyi nasip eyle. Her hususta ona tabi olmayı nasip eyle. Bize Resulullah'ın sevgisini, aşkını, rızasını ihsan eyle. Allah'ım Resulullah'ın gönlüne girmeyi nasip eyle. Onu incitmekten muhafaza eyle. Ona güzel haberler göndermeye muvaffak eyle. Onu üzmekten muhafaza eyle. Şu anda